Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Ama her kalp aldığımızda dünya küçülecek. Evet. Yanımızda Ahmet var. Hoş geldin Ahmet, her zaman gibi.
Buldum.
Hoş geldin. Hemen ağaç kazarak başlayalım. Kalp bulursak hemen yemeyelim Ahmet, tamam mı? Madende falan bulursak böyle.
Tamam.
Çünkü sıkışırız falan, sıkıntı olur.
Tamam.
Kas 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 kas.
Tamam. Ama Adem şu an direkt yememiz lazım. Çok az var şu an.
Aa evet, bir kalbimiz var şu anda arkadaşlar. O yüzden biraz kalp yiyelim ya. Hemen şimdi şuradan crafting table yapalım.
Aynen. Bulduğumuz anda yiyelim bence.
Aynen. Kazma yapıyorum ben şimdi, biraz taş kazacağım. Yaptım.
Tamam.
Güzel. Ben kas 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 kas. Ahmet, ikimize de kazma yapıyorum ben.
Ben, ben de bayağı odun kırdım.
Tamamdır, şöyle bir iki tane kazma yapacağım da ondan önce bir çubuk yapayım ya. Çubuk yokmuş. Tamam.
Tamam. Şimdi odunlarımı aldım.
Al bakayım. Al.
Ah, ölüyordum.
Dikkatli ol lan. Ben biraz daha taş kazacağım.
Ölüyordum. Ev yapalım mı Adem?
Ev mi? Yok ya, uğraşmayalım elle.
Evet ya, amacımız oyunu bitirmek bu arada arkadaşlar.
Yani bu madene bakayım, belki vardır kalp bloğu. Burada yok gibi gözüküyor. Bakayım şöyle, buralarda yok. Aa burada kömür var lan.
Yok mu?
Bir dakika, kömür kazalım. Gel hop.
Sen onu kaz.
Tamam, kazdım bu kömürleri ben.
Adem gel, kömüre ihtiyacımız var. Gel, burada da bir tane maden buldum.
Geldim geldim geldim. Sen neredesin?
Dur, ayarlıyorum bir şeyler.
Tamam. Lan kalp bloğu var burada. Ahmet gel gel, kalp bloğu, kalp bloğu.
Ne? Kalp mi?
Yes.
Allah!
Hadi sen kaz.
Tamam.
Kaz.
üç, iki.
Aha, iki tane kalp çıktı arkadaşlar.
Oha.
Ver bakayım, ver bir tanesi.
Adem al bir tanesini sana. Ya bu da benim.
Dur madenden çıkalım, gel. Madenden çıkalım. Çıkışırız falan.
Tamam.
Bir anda dünya küçülürse. Gel gel. Hemen yiyelim burada. Ben yedim. Hadi bakalım. Bekleyelim şimdi dünya küçülmesini.
Ben de yedim.
Aha büyüdük Ahmet, bakalım. İki bloktan uzunuz lan.
Adem. Oha, geçemiyoruz.
Shift'e basınca geçebiliyoruz arkadaşlar. Şuna bakın. Domuz falan da büyümüş, baksana.
Hayırdır oğlum lan siz.
Öl lan. Hadi bakayım.
Zombiler gelin lan buraya. Hepinizin içinden geçeceğim oğlum.
Zombiler de bizimle aynı boyutta ya Ahmet.
Ya evet, bir de bizim iki kalbimiz var Adem. Adem gel şu koyunları öldürüp yatak yapalım.
Yani gel gel. Hop hop, tamamdır. Bunları öldürelim hemen.
Öl lan, gel, öl lan, öl öl. Tamam.
İyi ilerliyoruz ya. Gel şimdi gezelim biraz daha.
Evet.
Akşam doluyor.
Adem al yün. Gel gel yatak yapalım. Sabah olsun.
Ver bakayım, ver ver ver. Tamam.
Yap yatağını.
Bende gri yün var. Şuradan hemen yatak yapayım. Hadi uyuyalım bakalım. İlk günü geçirelim. Merak ediyorum yatakta nasıl gözüküyorsa.
Tamam.
Ahmet <laughs> o yataktan taşıyorsun lan.
Heh.
Kalk lan yatağımdan. Kalk kalk.
Heh.
Aa sabah oldu, tamam. Alalım yatağımızı da.
Yatağımıza.
Aa düştüm lan. Dur. Kır şurayı.
Adem dikkat et bu arada, iki kalbimiz var oğlum. Şakaya gelmez he.
Gene de az. Aynen. Hemen şöyle bir gezelim Ahmet. Ee, bakalım. Aa bak orada zombi falan var. Ha creeper geliyor, bir dakika. Hop, bunun boyutu biraz daha küçük gibi lan.
Lan ah!
Bu bebek creeper herhalde. Dur. Hop hop. Öleceğim bak. Hop.
Aa, harbi lan.
Tamamdır.
Creeper küçük.
Bilmiyorum, diğer canlılar büyüktür herhalde.
Bu nasıl oluyor Adem?
Diğer canlılar biz daha indir. Aa bu da küçük lan.
Aa! Lan velet de mürecek. Lan velet.
Öl lan. Öl.
Adem sen ne yapıyorsun oğlum?
Ahmet gel hadi biraz daha gezelim şimdi. Belki biraz daha kalp buluruz. Şu anda ana amacımız kalp bulmak.
Hadi.
Aa, burada var mıdır acaba ya? Buradan da geçebiliyoruz mu? Geçebiliyoruz.
Burada yok.
Tamamdır. Hemen kas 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 kas. Gidelim şuradan. Nerede olabilir ki?
Aa atlar. Dik dik dugu dikte. Bin tepeme. Dur oğlum.
İn bakalım.
Giriyorum. Kalp kalp.
Kalp mi?
Gel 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 kalp.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kır kır kır.
Kalp.
Çok iyi be, çok iyi.
Oy.
At bakayım, at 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 at.
Adem al bir sana, birisi de bana.
Dur dur. Burada yemeyelim, gel çık yukarı.
Oy. La ben yedim artık. Ben de.
Aa, dur hemen çıkalım şuradan. Öyle yiyeceğim ben, yedim, tamamdır. Oha büyüyoruz lan Ahmet.
Aa evet.
Pardon, dünya küçülüyor.
Aa kemiklerim ağrıyor.
Ne büyümesi? Senin kemiklerin niye ağrıyor lan?
Ya çok aşağı düştüm ondan.
He tamam, gel gel.
Adem şimdi ne yapak?
Ne yapalım?
Lav havuzu bulalım.
Aynen, lav havuzu bulalım. Oradan da Nether'a gideriz.
Aynen. Oh ham ham yaptım valla.
Şimdi bakalım burada bir yerde. Oha atlara bak lan. Bunlar da dünyaya göre çok büyük arkadaşlar. Şuna bakın. Kaç blok uzunluğundalar.
Adem biz kaç blok koşuyoruz lan?
Bakayım. Bir saniyede yedi sekiz blok var ha.
Baya
Güzel güzel.
baya hızlı koşuyoruz he.
Aynen, hadi neredesin Ahmet? Kaybettim seni.
Gel yanıma gel. Ben gittim baya bir ya.
Kaybettim.
Ko- koordinat vereyim mi?
Dur bulurum şimdi ben seni ya. Aa buldum hatta, gel gel gel.
Adem dur dur dur. Gezelim oğlum gezelim. Kalp bloğu bulalım. Ne kadar çok...
Bir saniye. üç blok uzunluğundayız lan.
Ne? Oha! Adem ben de diyorum nasıl bu kadar hızlı koşuyorum ya diyorum.
Bayağı. Ya.
Allah'ım.
Şu an dünya bayağı bayağı küçüldü. Bloklar da küçüldü.
Ay denize yüzdüğümüzde de daha hızlı yüzüyoruz.
Ay yumurtanın büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Çok büyük. At şunları. Bakalım çıktı mı? Çıkmadı. Ahmet neredesin?
Ben bayağı gittim ya gene.
Oha arının boyutuna bakın arkadaşlar. Nerede o? Oh şuna bakın. Çok büyük. Bir blok uzunluğunda vardır. Bir blok büyüklüğünde vardır herhalde.
Aa köy buldum.
Şuna bak.
Köy buldum Adem.
Ne köyü? Nasıl? Nasıl? Dur geliyorum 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 geliyorum.
Vallahi köy buldum.
Geliyorum.
Köy buldum.
Neredesin lan?
Lan bilmiyorum neredeyim.
Dur geleceğim geleceğim geleceğim. Dur neredesin ya? Nasıl bir yerdesin? Orman var mı böyle?
Orman var, Ladin ormanı.
Ladin ormanı. Tamam geliyorum. Bekle beni. Şöyle bir bakıyorum da şu an göremiyorum seni. Ladin köyü mü, ne köyü?
Ladin köyü.
Tamam iyi iyi. Geliyorum hemen yanına doğru.
Gel.
Benim yanımdan ayrılma, korkuyorum öleceğim diye Ahmet.
Ya oğlum merak etme ya. Ben seni korurum.
O tilki miydi? Oha tilkiye bak. Çok büyük bu da.
Adem demir golemi öldürdüm. Kalkan yaptım ikimize de.
Tamam iyi iyi. İyi güzel. Geliyorum. Kalp bloğu falan göre görebiliyor musun orada?
Vallahi evlere hiç girmedim.
Dur bir gelince gireriz ya. Sen orayı bir araştır böyle dışını.
Oha.
Ben de şu ağaca çıkayım, bir ağaçtan bakayım neler var. Bakayım şöyle.
Adem sen benim yanıma gel.
Dur geleceğim. Hemen bulmaya çalışıyorum seni. Yoksun ki.
Ladin ormanındayım.
Ladin ormanındasın.
Ko- koordinatları söylüyorum. X eksi yüz yetmiş üç, Z de yüz, yüz üç.
yetmiş üç şuradan gideceğiz yani. Z neydi?
Z de yüz üç.
yüz üç tamam. Hemen geliyorum.
Uyuyayım şöyle. Tamam.
Çok tersindeymişim ha. Dur, takılmadan şuradan hemen geçelim.
Ben de yemek toplayayım sen gelene kadar.
Tam topla topla. Geliyorum ben de hemen şimdi.
O orman meyveleri var burada Adem. Bunlara asla dokunmayalım.
Süper süper süper. Oha yarım kalbim kalmış lan.
Dokunursak çatır çutur ölürüz.
Dur. Yeni fark ettim. Ahmet yemek var mı?
Var var topladım.
Dur iki bloktan geçemiyoruz artık.
Gel vereceğim.
Evet ya, bu kötü oldu.
Aynen. Neredesin neredesin? Dur tekrar bakayım koordinatlarıma. Çok yanlış gitmişim ya. Dur geliyorum. Geliyorum Ahmet, geliyorum bir dakika.
Adem neredesin ya? Ben burada çiftçi oldum, sen hala orada oyalanıyorsun ya.
Aha geldim geldim, tamam tamam tamam.
Heh.
Buraların içine bir bakacağım. Aha burada bir tane kalp bloğu var lan, koş koş. Dur.
Nasıl lan?
Dur giremiyorum dur.
Oğlum.
Kır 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 kır.
Dur Adem dur.
Dur geçemiyorum ya. Aha kalplere bak, dur dur dur.
Aha kalpler burada. Aldım Adem. Al, biri sana, biri de bana.
Ver ver ver.
Şöyle.
üç dediğim zaman yiyeceğiz. üç. Oha çok büyük lan. üç bloktan geçemiyoruz.
Adem efsane olduk oğlum. Baksana ne kadar hızlı.
Tamamdır. Şimdi bir lava pool bulmamız lazım bizim. Bir saniye. Ahmet ben bir şey fark ettim.
Heh.
Bir bloktan geçebiliyoruz.
Oğlum çok hızlıyız. Çok hızlı. Var ya böyle var ya bir koşuda buluruz lafını.
Canımız da artmış lan. Baksanıza.
Evet, bir kalp yememize rağmen kaç can artmış.
Aynen güzel güzel güzel. Şuradan atlayalım hemen. Hop tamamdır. Hemen lava pool bulalım. Gelelim biz arkadaşlar. Ya Ahmet burada bir tane lav var ama bir tane yani çok az. Hemen şuradan bir çıkayım, bekle sıkışacağım.
Nerede?
Burada burada.
Dur dur geliyorum. Bakayım.
İki, bir saniye lan. İki bloktan zıplayabiliyoruz Ahmet gel.
Aa Adem ya. Tamam tamam gel.
Şuralarda biraz daha gezelim belki budur. Aa, o ne lan?
Of of.
Ya şunları lav sandım.
Az gezdik, uz gezdik. Ah!
Lav sandım onu.
Az gezdik, uz gittik. Tepe te, dere tepe düz gittik.
Ya söyleyemiyorsun da Ahmet.
Sen söyle.
Yo. Bunları lav sanıyorum ya. Bakayım.
Ya.
Burada bir şey yok.
Nerede oğlum bu lava pool ya? Yok yok, iki saattir gidiyoruz. Bir de hızımıza bak yani.
Aa buldum bulduk bulduk bulduk.
Ah!
Süper süper.
Burada. Burada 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 burada. Aha burada Adem. Burada.
Çok iyi çok iyi. Ama bizim bir kova ihtiyacımız var, o yüzden gel bir madene. Gel.
Bende var. Bende var, demir var.
Nasıl var mı lan? Güzel güzel.
Var var.
Aa doğru, sen şeyden almıştın.
Aa kalkanı atmayı unutmuşum.
Tamam güzel güzel. Bakayım şöyle büyüklüğümüze.
Tamam.
Oha bir bloğa göre çok büyüğüz arkadaşlar. Şuna bakın. Bir bloktan asla geçemeyiz biz.
Adem hemen yapıyorum platformu.
Heh.
Hemen.
Yap yap yap.
Ben bir pro Minecraft oyuncusu olarak.
Yap bakalım. Biz buradan nasıl geçeceğiz? Tamam geçebiliyoruz. Aa tamam. Hadi yaparsın. Uy çok iyi yapıyorsun.
Ya yanlış koydum.
Çok iyi yapıyorsun hadi. Bir şey olmaz hadi. Ay. Ne yaptın ya?
Olmaz lan.
Lan lan ölüyorsun.
Af!
Dur kurtardım seni, suya ittim. Hadi hadi yap lan şunu.
Yapıyorum oğlum, bir dur ya.
Kaplumbağa gibi arkadaşlar bu da. Dur lan lan akıyor. Lav gidiyor. Lan.
Aa!
Ne yaptın? Suyu koy suyu. Aa zombi geldi bak. Zombi geldi. Öl lan. Oha Ahmet öleceğim öleceğim vallahi öleceğim. Vallahi öleceğim. Bir kalbim var, şunu öldür hemen hemen hemen.
Geliyor.
Öleceğim. Yardım et. Uyu, uyuyorum ben burada. Hatta sen uyusana bakayım ne kadar büyük gözüküyorsun. Uyu bakayım. Oha yatağın dışına çıkıyorsun lan. Çok garip. Neyse hemen yemek lazım bana, yemek ver yemek.
Aa. Dur Adem ya, bir dur ya.
Dur o zaman yemek kasayım şuradan.
İşimiz başımızdan aşkın zaten.
Yemek toplayacağım şuradan da. Hop hop hop. Creeper geliyor Creeper. Aa, Creeper geliyor çok hızlı. Bunu öldürmem lazım hemen. Hadi Creeper gelmeden. Hiç Creeper'la uğraşamam şu anda. Oha.
Adem yaptım portalı.
Tamam geliyorum geliyorum geliyorum.
Lan bu ne?
Ne oldu? Bu ne Ahmet? Bu ne?
Saat kıracağız şimdi bunu ya. Of. Sonunda kırmayı becerdi Ahmet arkadaşlar.
Adem, hatamı telafi edeceğim.
İnşallah. Hadi bakalım yap.
Ya Adem bir ittirme benim.
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim.
Şuraya da koysan. Hadi.
Koydum be.
Suyu da alsana. Heh, tamam. Hadi giriyoruz. Hadi bakalım.
Giriyoruz. Dur, su var.
Daha portal açmadık ha. Aç bakayım. Giremiyoruz.
Aa, ilk sen gir.
Giriyoruz. Tamam. Giriyorum. Hadi bakalım.
İlk sen gir.
Giriyorum. Lan girmişim bile sen. Dur. Portala sığmıyoruz arkadaşlar.
Girdi.
Oha. Gel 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 gel. Şimdi ne yapabiliriz Ahmet burada? Fortress bulabiliriz.
Sence ne yapabiliriz?
Evet.
Evet, Fortress var.
Fortress. Şuradan bir hemen kendimi kılıç yapacağım. Şöyle yaptım. Tamamdır. Ahmet nasıl çıktın lan sen oraya? Bir dakika geliyorum.
Gel oğlum gel, seni bekliyorum gel.
Geldim geldim.
Hadi gidelim.
Geldim. Burada nerede Fortress olabilir?
Lan!
Ne oldu?
Lan dur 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 dur.
Ne oldu?
Oğlum burada kalp bloğu varmış ya.
Lan ya yemesek mi? Dünya çok küçülür.
Alalım sonra yiyelim.
Çok küçülür dünya.
Alalım sonra yiyelim.
Ee, tamam al bakalım.
Hadi. Aha geldi.
Tamamdır.
Tamam, envanterimizde dursun.
Gel Ahmet, şimdi yemeyeceğim. Attım yukarı ben.
Tamam.
Gel hemen şuradan. Buradan geçebiliyoruz ya bir şey olmaz. Gel gel gel. Buradan bir gidelim.
Aa!
Arkadaşlar ne oldu?
Düşüyordum.
Arkadaşlar biz bir fortress bulup gelelim. Bayağı uzun sürecek yoksa. Hadi görüşmek üzere. Ahmet gel, bulamayacağız galiba biz bu fortress'ı.
Aa! İskelet.
Ne oldu lan?
İskelet var oğlum. Bana sıkıyor.
Öldürdüm tamam. Gel.
Eyvallah be.
Allah şunların büyüklüğüne bak. Dur dur dur.
Adem kalpleri yememiz lazım.
O Dur yersek daha da kötüye gidecek. Dur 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 dur. Harbiden yememiz lazım. Ye kalbi ye ye ye. Gel şuraya. Yedim ben.
Yedim. Şat.
Ölüyorum ölüyorum. Dur dur. Ah. Ölüyorum vallahi ölüyorum.
Ah.
Öldüm. Öldüm Ahmet. İki saat oraya gelmeye çalışacağım şimdi. Dur geliyorum.
Gel gel.
Dur.
Eşyalarını koruyorum.
Geliyorum dur geliyorum geliyorum. Of ya of of. Sen de bir gitme. Git. Kendisi düştü manyak. Arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz üzere Wither'lar var ve bizi öldürmek için pusu kuruyorlar.
Hadi. Tamam. Aşağı düştüler.
Tam helal helal. Ghost'a bakın lan. Evet arkadaşlar Ahmet'le iki saattir öldüğümüz için gittik bir zırh falan çektik. Gel bakalım Ahmet.
Evet.
Şimdi gidelim şunların bir...
Büyüklüğümüz hala duruyor.
Hani...
İcabına bakalım.
Dur lan ne oluyor? Oğlum gel lan buraya. Gel gel gel. Şimdi dünya küçülüyor ya, biz de büyüyormuşuz gibi hissettiriyor. O yüzden bir garip oluyor lan. Doğru değil mi? Dur, Allah'ım ya Rabbim, bak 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 bak. Hop. Veletler bak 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 bak. Görüyor musunuz?
Aa, ölüyorum. Aa, kaçmam lazım.
Kaç kaç kaç. İyi misin?
Kötüyüm.
Bunları biz nasıl öldüreceğiz ya? Gel.
Yapacak bir şey yok. Aa!
Öldürdüm çıktı. Tamam. Gel bakalım Ahmet.
Buralardan biraz daha sına ihtiyacımız lazım var.
Ne diyorsun ya Allah aşkına? Hadi çık şuradan yukarı. Aa, nasıl çıkabilirim buradan ya? Hop çıktım. Aa, ben gideceğim de. Aa, git git.
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Ölüyorum. Şurada bir şey var mı yok? Ahmet gel, neredesin?
Kardeş.
Öleceğim.
Gelemiyorum, bloğum yok, bloğum.
Ne bağırıyorsun?
Gaz tarafından öldürüldüm.
Nasıl öl, gene mi öldün?
Gene öldüm.
Dur dur, burada hemen biraz kasayım ben. Geleyim sonra senin yanına. Aha, spawner var burada.
Kas gel.
Bunlar kendileri ölüyorlar. Dur dur, ben burada bırakayım o zaman A F K. Bunlar ölsün arkadaşlar. Oh, bedavadan. Oh, buradan çıkamıyorum lan. Bunları. Hadi bakalım.
Adem sen kas gel benim yanıma ya.
İki tane oldu bile, ben gelirim kasınca.
Aa, Adem.
Arkadaşlar gel şuraya lan.
Bunlar ne ölüyor?
Arkadaşlar Blaze çubuklarını topladım. Ender incilerini topladım. Aha bak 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 bak. Bunların büyüklüğüne bakın. Ölün lan, öl. Öl.
Oha.
Aşırı büyük.
Adem.
Ent'i düşünebiliyorum bile.
Bu kadar çok kişi aşırı fazla. Lan köy var şurada. Neyse köye gitmek.
Dur şimdi çevir şunları. Gel gel, çık şuradan, çık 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 çık. Daha kalp bulabilir miyiz acaba ya?
Adem bulmayalım oğlum.
Aynen bulmayalım.
Portaldan geçemeyeceğiz.
Yoksa var ya oyunu çökertir.
Adem hem Ender Dragon'dan çıkacak bir giremiyor.
Oyunum kastı, ne oluyor?
Creeper.
Creeper öldürdün mü? Bak bak bak, gel gel.
Ay ölme. Portal.
Portal, boş ver portalı. Gel şuraya.
Altı ama çıktı iki tane.
İyi.
Çıktı.
Ne ne bağırıyorsun? At şunu.
Öyle.
Nereye gidiyor? Buraya gidiyor.
Neredesin? Kalp vereceğim.
Kalp mi ver? Ne kalbi?
Kalp.
Ne kalbi? He? Ne kalbi oğlum? Kalp yemeyelim. Hayır. Hayır.
End'e gidince yiyek.
Tamam. Dur. Allah. Gel lan. Bak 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 bak. Şuna bak. Öl. Nerede bu end portalı? Aha buradaymış diyor. Ya pat. Aha buldum. Buldum. Gel Ahmet. Gel gel gel.
Nerede?
Gel.
Nerede buldun?
Dur bir dakika, bir bloktan inemiyor. Ya. Bir blokta inemiyoruz Ahmet.
Başka Ender gözün var mı?
on dört tane var bende.
Ay içerideymiş harbi.
Gelelim şuraya.
Burayı kaza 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 gebereceğiz biz. Tabi izleyiciler hemen iki saniyede geçecek.
Aynen. Aynen. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Of çok uzun sürecek. Aa o ne? O ne? End portalı.
Sonunda.
Ee,
Allah'ım çok şükür.
geldi. E, bu...
Aha.
Ya bak silver fish'lere bak. Minicik şunlara bak. Öl. Öl bak, birkaç tane daha doğuyor bak. Ölün. Bak. Bir tane daha doğuyor. Git. Allah aşkına. Bir şeyler, ölüm sesi geliyor bak, gel gel. Ya buradan geçemiyoruz. Geç, dur dur, orası portal değil. Portal nerede bulacağız biz? Dur burada mı lan portal? Aa şu kapıyı. Geç şuradan. Delireceğim. Delireceğim. Portal burada mı? Değil.
Bu ne oğlum?
Değil. Creeper'da gördük.
Aa Creeper.
Bak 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 şuna bak şuna. Gel şuradan. Heh, tamam buradan geçebiliyoruz. Aa ben buraya girmem. Ben oraya girmem.
Ya.
Ben oraya girmem.
Bunun yakınlarında oluyordu da genelde.
Gel gel şuradan geçelim. Ne vuruyorsun oğlum?
Ben taş kazmayla gidiyorum.
Ya orada da yok. Orada da yok. Aa, nasıl geçeceğiz biz?
Mecbur kaza kaza.
Aa burada mı lan? Buralarda. Bak bak bak. Okçu görüyor musun okçu? <laughs> Kafası sıkışmış.
Nerede? Adem eğil, eğil, eğil. Adem burası değil, burası değil.
Bekle bir bakalım. Aa, sağa dönüş var burada, gel. Yavaş yavaş gidelim şuradan. Aa bak silver.
Orada mı?
Oralarda bir yerde galiba.
Galiba galiba. Arkadaşlar o kadar uğraşıyoruz, bir abone olun be. Abone olun. seksen bin abone olacağız be.
Alnım terledi ya.
Hadi be arkadaşlar, şu an yetmiş beş bin abone falanız.
Ben de altmış bin.
Ay, Ahmet de altmış bin olacak inşallah. Gel burada Ahmet. Aa, bak şuna bak şuna. Öl.
Aramızda yirmi bin oldu.
Gel şuradan geçelim. Burada bir yerde, burada bir yerde. Tamam tamam. Git. Tamam. Buradan nereye gideceğiz? Buradan da ya, şuraya gireceğiz.
Burada galiba burada. Yok burasıymış.
Aynen orada parlıyor da. Gel kır şuraya. Ya bu yarasanın büyüklüğü ne?
Aa bir dakika. Şurada galiba. Şu ileride.
Oo aynen portal portal o. Portal o vallahi portal. Gel. Gel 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 gel.
Aa hadi.
Portal.
Hadi. Hadi Allah.
İnşallah portala girebiliriz ya. Dur sen portalda kalp falan çıktı diyordun. Nerede o? He, ende girince yiyecektik ya.
Ne?
Dur dur. Ende girelim daha. Bak silver fish. Bak, git şu. Bunların boyutu daha da küçülmüş gibi bak.
Aa.
Bak ölüyorum. Ahmet.
Adem arkama gel, arkama gel, arkama gel.
Bunlar ne, delireceğim. Ya büyüyor bunlar. Ne oluyor bunlara?
Lan!
Tövbe estağfurullah. Büyüyor bak, bazıları büyük bazıları. La lav geliyor arkadan, lav geliyor. Çık çık çık.
Gebereceğim.
Sakin. Bak. Çekil. Çekil.
Gelme.
Bak, bak gidin oğlum. Şu spamları kıracağım ben. Nerede o spamlar?
Öleceğim.
Bak kafama çarpıyor.
Ah, ah.
Ölme. Ölme. Dur dur ölme. Ölme. Geç şuradan. Geçemiyorum. Geç şuradan geç. Heh. Tanıyorum. Tamam. Tamam. Sıkıntı yok. Bak bana vuruyor. Dur dur şimdi şimdi. Şimdi olmaz.
Adem.
Bismillahirrahmanirrahim.
Adem ne olursun.
Ahmet. Ye şimdi. Oradayken belli olur zaten nasıl bir şey olacağı.
Koy şunu şuraya. Yedim. Gel şuraya.
Aa yanlış. Sağ tıklıyorum yanlışlıkla.
Gel şuraya.
Attım. Girdim. Oo.
Adem bu ne?
Ender Dragon'a bak.
Enderman'lere bak. Ne?
Bakma bak. Ender bu ne oğlum? O o o.
Adem.
Bunu nasıl patlatacağız?
Okluyorum.
Oklamana gerek yok ki, zıplayıp vursan bir şey olmaz. Dur zıpla zıplayıp vurabiliyorsun herhalde. Okla. Aa, bak Ender Dragon çok büyük ya. O bir de küçük alan ya. Bu ne oğlum? Dur dur dur. Aa bak bak bak. Hepsi. Oğlum Ender Dragon kendi yerlerini patlattı. Ahmet.
Lan.
Öl lan. Vurdum bir tane. Dur. Bunlar ne arkadaşlar? Şuna bak, baksana da. Dur bir dakika. Böyle yapayım. Oha şunlara bakın arkadaşlar. Dur. Gel lan aşağı. Gel gel gel. Sıkıyorsa Allah bak. Şaka yaptık. Şaka yaptık. Şaka yaptık.
Evet şaka.
Gel.
Gelme. No problem. Gelmesen de olur.
Gel gel gel. Gel şaka yaptım. Gel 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 gel.
Senin canın sağ olsun.
Gel. Bak kaçıyor, görüyor musun? Bak bak.
Gel. Oğlum bak. Kaçma lan. Gel lan buraya. Lan vuramıyorum.
Allah. Tamam zıpladık. Hop.
Çok pis vuruyor. Çok pis vuruyor.
Ah! Hayır. Düşüyordum. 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 Gel ya.
Yemeğim de kalmadı. Aa, altın elma. Adem al şunu altın elmayı. Gel yanıma gel.
Altın elma alamam şu anda. Dur. Ver ver.
Ah.
Tamam, canım azalınca kullanırım ben bunu. Hemen gel şu yukarı çıkalım.
Ah.
Aa bak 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 bak, görüyor musun? Hiç bakmak istemiyorum yukarı. Gel bak, gel gel gel. Şşt, manyak gel. Gel buraya. Zıplayamıyorum da bak. Biliyorum da bitiyor.
Gelmiyor ki, gelmiyor, gelmiyor. Korkak çünkü. Çünkü o bir korkak.
Ah. Arkadaşlar az önce bir talihsizlik yaşadık. Oha! Ne yapıyor? Ne? Arkadaşlar yine bir talihsizlik yaşadık. Gel lan buraya, gel gel gel.
Adem F üç B'ye bas.
Bastım.
Çanklarını gör.
Oha çok küçük lan.
Bayağı küçük.
Tam vurabiliyoruz ama gene de. Hop vur vur vur.
Evet.
Dur şi- Bismillah, nasıl çıkacağız? Hop hop hop, tamamdır. Ölüyor. Ölüyor. Vallahi ölüyor. Vallahi ölüyor. Vallahi. Hadi. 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 Öl. Öl. Ölmedi. Ölmedi. Öl.
Adem oklar gitmiyor oklar.
Gel lan buraya. Dur kılıçla saldır, kılıçla. Gel lan buraya, gel gel. Gel. Kaçma kaçma kaçma. Kaçma.
Gel artık aşağı in de bir artistliğini görelim. Aslanım diyecek gel.
Bak bak duydu seni, görüyor musun? Bak duydu seni. Öl lan öl. Hadi.
Öl öl ölüyor. E, geber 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 geber.
Öl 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 artık. Öl be.
Yes be.
Bitti be.
Yes.
Kazandık.
Yes be.
Oh.
Yes.
Kazandık. İnşallah kalp çıkar, hadi hadi hadi. Oy kalplere bak abi.
Oha. Ye ye hepsini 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 hepsini.
Yiyorum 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 yiyorum. Dur dur dur, bakalım nasıl bir şeye dönüşeceğiz. Dünya artık ne olur bilmiyorum. İlk önce dünyadan geçse miydik lan, geçemiyoruz da ya. Hadi bekleyelim. Oyun çöktü.